Bundan sonrası derin bir uykudur. Boynu geçen bir çukur ve karanfillerle süslenmiş diz boyunda bir tümsek. Durma, kapat karanlığı üstüne. Bir kez, bir kez daha kapat ki biliyorsun ölümü sever gibi seviyorum seni. Sonra bir konuk gibi alarak yanına anı defterini çekip git. Yabancılaş istiyorum son nefesimde ve kırmızıya boya masmavi gökyüzünün yarısını. Biraz düş karışmıştır her şarkıya. Ucundan tutuşturarak yak ve savur küllerini yüzümün yarısına. Bırak yalpalayarak uçsun martılar. Çünkü sen ey sevgili, sen içimin uzağında çoğalıyorsun gün boyu. Akşam hüznüyle birlikte güzel görünüyorsun suya batmış kitaplarımın altı çizik cümlelerinde.
Μόνο τ' άρωμά σου δεν λέει να χαθεί, μια με προσπερνάει, μια μ' ακολουθεί.